Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ben yeni güncelle güncellemeyi gör şimdi fark etmedim ama bir on tane daha şey alacağız arkadaşlar. Sonra şey geliyor. Ee, Green hem Green'in Master Call geliyor bize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açmaya başlayalım. Lan ben ya fullmüş. Bu kadarmış. Başka alamıyorum. Uf. Tüh be arkadaşlar. Master Call'ı alamadık. Sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık olsun derken yani bir şey olmaz. Lan Chemical Plant aşkına. Arkadaşlar boş verin şu yukarıdaki. Arkadaşlar Part on üç ya. Ee, ben iki yüz elli level yapmazsam size Hilltop'u gösteremeyeceğim. Arkadaşlar size saçma bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok saçma. Ben be, dünya beşi açamadım. Ama ama e, şeyi açtım. Altıncı dünyayı açtım. Pardon. E, yanlış söylesem de boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar ben rabbit yaptığım için aldım buraları. Allah Allah.
Ba- bakın arkadaşlar, burası Hot Valley. Oo, ne de deniziymiş. <laughs> Tabii ki orası değil. Arkadaşlar size Snow Valley'de bakalım. Snow Valley'de birazdan. Arkadaşlar son iki partımız kaldı. Yani bu yüzden e, şey part on dörtte biraz kasacağım. Sonra part e, part on dörtte kasacağım. Sonra part on beşte si, sizle beraber e, şey Hilltop'ta Hilltop'u göstereceğim arkadaşlar. Tabi biraz kasıp sonra göstereceğim. Allah! Bu nasıl bir ses ya? Allah! Dünya patladı sesimden. Ay yo ya. Geri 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 geri. Toplama toplama toplama. Ana kırmızı şey gelmiş ya. Geliyor, gelmiyorum. Arkadaşlar artık bütün videolarım on dakika olacak. Arkadaşlar Goat Simulator şeyini izleyin, videosunu. Ben, ben çok beğendim. Çok sevdim onu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz böyle kasa kasa artık Hilltop'u da gösteririz. Veya part on dörtte gösteririm. Arkadaşlar e, arkadaşlar Shadow veya Super Sonic gelecekti. Metal Sonic geldi.
Ne de şapşalcı. Ua. Başım ya. Bakın orada yazıyor. Dünya altı kimyasal plan. Chemical plant diye yazılıyordu. Kimyasal plan planmış. Bunun kaşındı arkadaşlar. Ben bu kanadan diyorum. Yani ben geliyorum. Yay. Je Jeval Green Cow. Jeval Green Cow. Şimonyamako. Cow. Komu. Gereksiz onları at. O iyi atıyor. O muhteşem bunlar. altmış. altmış at. altmış at. kırk at. Bu. kırk at. Bu otuz at. Bu yirmi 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 at. Aramızda güçlü olan yok mu ya? Evet. Arkadaşlar iki dakikada yapmam lazım. iki dakika, iki dakika, iki dakika. iki dakikada şeye ulaşmam lazım. Aç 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 aç. Arkadaşlar ben ben videoyu durduramıyorum. Çiftçi köpüğü. O orange köpüğü. Kivi kao. Bundan açalım. Mavi kao.
sekiz tane kaldı. Ya bir şey olmaz. Diğer partta çeke, çekerim devamını. Değişik bir şey, değişik bir şey. Aa, kural köpek. Yine kural köpek geldi. Buradan açalım bir de. Filtreyi. Hadi. Can seçimi. Bütün her şeyi sayalım. Ha arkadaşlar, zamanımız gelmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bye bye. Ay, yanlış yere girdim.